Eyler inşallah. Efendim, İhlas Suresinin faziletlerinden birkaçını hemen söyleyelim ve sonra hep beraber dua edeceğiz bu gecenin duasını. İhlas Suresi biliyorsunuz, Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bilmeyen var mı içinizden? Herhalde hepiniz biliyorsunuz değil mi? Evet, hepiniz biliyorsunuzdur. Efendim, kul huvallahu ahad de ki Allah tektir. Hem sayıda hem nitelikte hem nicelikte tektir. Hem sıfatlarında tektir. Tektir. Yani teklik, onun için kul vallahu vahid demiyor. Vahid sayıda tek. Ahad hem sayıda hem de sıfatlarında. Onun için özel bir ifade kullanıyor. Kul vallahu ahad de ki ey Muhammed kullara de ki Allah tektir. Samettir. Ne demek? Herkes ona muhtaç, o kimseye muhtaç değil. Lem yelid ve lem yuled. Kimsenin oğlu değil, babası değil. O halde Allah baba demek büyük bir günah. Allah baba değil, Allah Allah'tır. Allah baba bir Müslümanın, bir e, din hocasının, sıradan bir vatandaşın da kullanmayacağı bir cümle. Ben İslam ölçüsüne göre bahsediyorum. Hristiyan o ne diyorsa desin. Bizim alanımız değil o. Biz İslam'dan bahsediyoruz. De ki Allah bir, o doğmamış, doğurulmamış, hiçbir şey ona denk değildir. İşte bunu okursak bol bol, ki Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir. Üçte birini okumuş sayılır. Cennetten inşallah güzel bir nimet verilir. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmış olur. Sabah namazından sonra okuyanın cennette nimetleri artar. Bazen burç, bazen köşk diye söylemişler. Orada o duaya, bu ayeti okumaya teşvik vardır. Ama ilerideki programlarda inşallah ayeti kürsünün ve İhlas Suresinin faziletlerinden bol bol bahsedeceğiz. Evet, bu gece beraber dua yapalım mı? Cuma gününün duası.